Rüyada mezarlık görmek genellikle ölüm, geçmişe duyulan özlem ve sona eren ilişkilerle ilişkilendirilir. Mezarlık, kişinin bilinçaltında sakladığı korkuları ve kayıpları simgeler. Aynı zamanda duygusal kopuşların ve hayatınızdaki önemli değişimlerin bir yansıması olabilir. Bu tür rüyalar, geçmişle yüzleşme veya kapanmamış duygusal meselelerin varlığına işaret edebilir. Mezarlıkta mezar kazmak, dolaşmak ya da yalnız kalmak, kişinin geçmişte yaşadığı travmalar ve pişmanlıklarla yüzleşme arzusunu simgeler. Bu tür bir ortamda bulunmak, geçmişin etkilerinden kurtulma ve içsel bir hesaplaşma sürecini başlatma isteğini gösterir. Mezarlıkta birini ziyaret etmekse, geçmişle olan bağları güçlendirme ve yaşanmışlıklardan ders çıkarma arayışını ifade eder. Bu ziyaretler, kişinin geçmişini anlamlandırmasına ve duygusal olarak olgunlaşmasına katkı sağlar. Rüyada mezarlıkta korkmak, genellikle ölüm korkusu ve bilinmeyene dair endişeleri simgeler. Bu tür rüyalar, kişinin iç dünyasında var olan kaygıların bir yansıması olarak ortaya çıkabilir. Ancak bu korkularla yüzleşmek ve onları aşmak, bireyin içsel bir dönüşüm yaşamasına yardımcı olur. Sonuçta kişi kendini daha güvende ve huzurlu hissedebilir.